Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Truck Simulator Ultimate oynuyoruz. Ee, bugün altın harcayacağız arkadaşlar. Altınımıza baktım, bayağı bir birikmiş. Binden fazla altınımız var. Bir şey de yapmıyoruz. Ne yapalım dedim, kutu açtıralım bari. Belki şuradan karşımıza bize güzel bir kamyon gelir. Şöyle ilkin bir bedava hakkımız var, onu açacağız. Evet, ne kazandık? Hmm, Amerikan kamyonlarından biri geldi. Yeni marka açıldı diyor. Tamam. Şimdi buradan yirmi beş altına devam edeceğiz. Bakalım bu bin altının ben hepsini harcamayı düşünüyorum açıkçası. Ne kazanacağız görelim. Zaten bir işimize yaramıyor. Kenarda duruyor. V I P seviyemizde yeteri kadar var. Evet, bir sandık daha açıyoruz. Aynı kamyon, ikinci kartı kazandık. on olunca zannedersem garajımıza bu kamyonu ekleyeceğiz. Bunun fiyatı artmıyormuş. Sürekli yirmi beş yirmi beş gidiyor böyle. Bayağı bir açtırırız. Gerçekten bayağı bir açarız. Aynısından geliyor. Farklı bir şey gelmeyecek mi ya? Allah Allah. Şansa mı böyle denk geliyor acaba? Hiç vakit <laughs> kaybetmeden devam ediyorum ben. Tamam, farklı bir kamyon geldi. Volvo geldi. Yeni marka açıldı diyor. Volvo bizde yoktu. Umarım bunun kartlarını tamamlayabiliriz. Ee, kaçmış? Şu. Kaydıramıyor muyum ben bunu? Neden kaydıramadım? Heh, tamam. Benim beceriksizliğim. Şimdi bundan on tane lazımmış. Umarım on tane denk gelir ya. Güzel olur gerçekten. Diğerinden geldi. Amerikan kamyonu geldi. Olsun, sıkıntı değil. Ne gelirse kârdır. Yine bir Amerik-, Amerikan kamyonu geldi arkadaşlar. Farklı markalar eklenmeye başladı. Yeni markayı ekledik yine. Şu Volvo'yu kazanabilirsek güzel olur ya. Altın bitmeden. Gerçi altınımız daha çok. Daha bir sürü kutu açacağız. Yine mi yeni marka eklendi? Ha yok. Yeni marka değil. Evet. Bir kutu daha geldi. Yeni marka. Mercedes. A C kırk dört. Vallahi bir sürü kamyonu ekledik oraya. Umarım birini bari tamamlayabiliriz ya. Gerçekten tamamlarsak güzel olur. Bedavadan demeyeyim de. <laughs> En azından para harcamadan diyeyim yani. Altın harcayarak kenarda boş boş duruyordu. Fatih'i boş ver kardeşim. Fatih var bizde. Fatih gelmesin. <laughs> Fatih'e ihtiyacımız yok. Boşu boşuna altınımız gidiyor. Evet. Bir tane daha. Yine Amerikan kamyonlarından biri geldi. Bu ekranlar biraz kasıyor ne yazık ki. Bu da son gelen güncellemelerden sonra başımıza çıktı. Yapacak bir şey yok. Yine yeni bir marka. Iveco geldi. Güzel. Da işte tamamlayamıyoruz ya. Sürekli bir ondan bir ondan.
Bir tane kamyon kazanabilirsek güzel olur ama Fatih'e çok yaklaştık. Fatih olmasın lütfen. Şimdi bizde Fatih var. Fatih'i bir de buradan ekstra kazanırsak bence Fatih'in parasını bize vermesi lazım. Değil mi? Neticede bizde var. Boşu boşuna gitmesin. iki yüz bin falan da para gelir. Zaten paramız bitik şu an. yetmiş yedi bin para kalmış. Eğer durum öyleyse güzel. Yine yeni marka. Renault marka bir kamyon geldi arkadaşlar. Altınımız hala yedi yüz. Bakalım. Aça aça gideceğiz. Yok. İstediğim kamyon ya o Volvo'yu falan bir tamamlayabilirsek güzel olur ya. Gerçekten güzel olur. Mercedes geldi. Tamam. İşte bunlardan on tane tamamlayabilecek miyiz? Sürekli farklı farklı markalar geliyor. Yine mi Fatih? Fatih olmasın lütfen. <laughs> Fatih olmasın. Ne geldi? Profesyonel geldi. E, bu da çok iyi bir kamyon değil de Fatih'in bir üstü. En azından garajda yok. Gelirse üzülmeyiz yani. Garajımıza ekledik deriz. Ama Fatih gelmesin ya. Fatih var. Bir kutu daha açıyoruz. Yine bu Amerikan kamyonlarından biri geldi. Bu da ucuz olanlardan bu arada. Herhalde ilk sıradakiydi. Yanlış hatırlamıyorsam öyle. Altını bu arada yarıya kadar indirdik. beş yüze kadar düştü. Devam, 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 devam. Hadi hızlı geç buraları. Şu bir de kasma olmasa daha hızlı ilerleyeceğiz de biraz kasıyor işte. Bu nakliye borsası ekranı gerçekten bayağı bir kastırıyor. Herhalde biz bu gidişle hiçbir kamyonu alamayacağız. Sürekli farklı farklı geliyor. Bir ondan bir ondan geldiği için ziyan oluyor bizim kartlar. Aynı kamyondan şöyle bir peş peşe gelse Volvo'yu istiyordum ama Volvo'dan da hiç çıkmadı ya. Yok. O kadar altın harcadık kardeşim. Fatih mi vereceksin yani bize? Yapma etme. Lütfen. Tonla altın harcadım be. Tonla altın harcadım. dört yüze düşürdük. dört yüz elli üç şu an. Bir sandık daha geliyor. En azından şu Amerikan kamyonlarından birini alalım ya. Biz bunu almış mıydık? Bizdeki bu muydu? Bizde bir tane var da bu Amerikan kamyonlarından. Aynısı bari denk gelmesin. Farklısı gelsin. Yine yeni marka açıldı. Zannedersem, e, lüks kamyonlardan birini açtık. Hmm, şu an havai fişekler falan. <laughs> Sanırım bayağı lüks bir şey açtık arkadaşlar. Devam edelim bakalım.
Kenworth geldi yine. Sanırım bunu tamamlayacağız. onda sekiz oldu. üç yüz yetmiş sekiz altınımız kaldı. P sekiz yüz geldi. Yine Kenworth'ün. Renault marka geldi. Acaba bu yeni marka açıldı dediği garaja eklemiyor değil mi onları? Şöyle bir bakalım. Bir dakika. Yok ya, eklemiyor onları. Şöyle kaydır kaydır kaydır. Mesela hangisine çok sevinmişti? Kaydır kardeşim. Şuna, Master'a. Master Star'a çok sevindi de bir diyor. Yok yok, eklemiyor. Sadece markayı ekliyor oraya. Dedim acaba bir an garaja ekliyor mu direkt otobüsü diye. Fatih bin dokuz yüz doksan yedi. Aldın diyor. Kardeşim vardı zaten, lütfen. E vardı. Şimdi ne oldu? Üstüne eklendi. E parasını ver bari, parasını. Zaten vardı bende. <laughs> Bu haksızlık yalnız gerçekten. Bende var. Onun üzerine parasını vermesi gerekiyor. Hayırlısı. İki tane mi oldu acaba? E, iki tane olduysa satarız. Master'dan bir tane daha geldi bu arada. Bu kamyon bayağı pahalı zannedersem ki bu geldiği zaman havai fişekler falan havada uçuşuyor. Hadi hadi geç. Geç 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 geç. Şu bizde olmayanlardan birini kazanabilirsek, en azından şu Kenworth'ün P yüzü kazanabilirsek iyi olur arkadaşlar. En azından bende yoktu derim. Çok önemli bir kamyon değil ama. Heh, tamam, bunu aldık. Ee, Freighter Class. Hangisini aldık? Burada gösterecek mi onu? Sanırım göstermeyecek. Yok, aldık zaten. O yüzden burada göstermiyor. Umarım o aldığımda şey değildir. Bizde var olan değildir. Benziyor çünkü. İnşallah farklı bir otobüs gelmiştir. Otobüs diyorum pardon, kamyon gelmiştir. Hala altınımız var. Açmaya devam edeceğiz. Devam. Da bu saatten sonra bir şey gelmez ya. Bayağı azalmış altın. yüz elli altına kadar düşmüşüz. P sekiz yüz geldi. Bunlar da hep birbirine benziyor ya. Bazı Amerikan kamyonları bayağı bir benziyor birbirine. Yine Renault geldi. Bir tane daha açıyoruz.
Geç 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 geç. Hemen bitirelim. üç tane daha açacağız herhalde. Evet, bundan sonra bir iki daha açıyoruz. Ondan sonra altını bitirdik. Beklediğim gibi olmadı. Ben düzgün bir kamyon belki denk getirebiliriz diyordum. Neticede bin altın. Ama bin altınla ala ala bir tane Fatih alabildik arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir sürü marka açtık ama biriktiremedik yani. Üzerine denk getiremedik onları. Sürekli dandik kartlar geldi. Ve altının da sonuna gelmiş olduk. Sadece bir tane Fatih'imiz oldu. Şimdi şöyle bir garaja gireceğim. Bizde zaten vardı. İkiledik mi? Ne oldu yani Fatih'i? Ve onu merak ettim. Garaja gireceğim. Şu Fatih'e bir bakacağım. Eğer fazlalığımız varsa satarız gitsin. Fazla garajda boşu boşuna satmaya gerek yok. Belki kullanırız. Şunu reklam meklam istemiyoruz. Evet, çekicilerim. Biraz daha hızlı olsa keşke. Tamam, çekicilerimiz yüklendi. İkinci Fatih var mı? Fatih nerede hatta? Fatih'i ben göremiyorum şu anda. Fatih burada. Tamam. Yok. Yani ikinci olarak üzerine eklemiyor ne yazık ki. Bu arada bize diğer aldın dediği kamyon da yine bizde var olanmış arkadaşlar. T sekiz yüz. Gördüğünüz gibi ne yazık ki yine bizde var olan bir kamyon gelmiş. Ben farklı bir şey gelmiştir diye bekliyordum ama gelmemiş. Bakalım şöyle. Neler var bizde? M A N var. Renault var. Mercedes var. Fatih var. Bir de şu Kenworth T sekiz yüz var. Yine bizde var olan gelmiş. Farklı bir şey kazanamadık ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik. Dandik dandik kartlar çıktı. Diğerleri demek ki bayağı bir zormuş o kamyonları kazanmak. Daha sonra yine şansımızı deneriz. Altın biriktiği zaman. Para da bitik, altın da bitik. Sonraki videolarda mağazayı bir ziyaret etme gibi bir durumumuz olacak. Paramız bitik çünkü yeni kamyonlar almamız lazım. Arkadaşlar kazandığımız, e, kamyonlar direkt garaja gitmiyormuş. Bunu şimdi fark ettim. O yüzden bunu tekrardan göstermek istiyorum size. E, burada kazandıklarım diye bir bölüm var. Oraya geliyor. Buradan garaja gönder diyebiliyoruz. Tamam. Amerikan'ı gönderdik. Fatih'i de gönderdik. Şimdi garaja gidip bakacağız.
Evet, garaja geldik. Şimdi yeni gönderdiğimiz kamyonlara bakacağız burada. Şu zaten bizde vardı. Evet, ekstradan bu geldi. Free ne diyor? Freightliner. Freightliner. Freightliner Classic X-Large iki bin bir. Yeni Amerikan kamyonumuz geldi. Onun haricinde Fatih göndermiştik. Fatih zaten bizde vardı. O yüzden bir şey eklenmedi. Ama dediğim gibi bunun gerçekten parasının gelmesi lazım. Yani biraz haksızlık oluyor açıkçası. Neticede biz onu kazandık. Bizde var. Bari parası gelsin. Şöyle ekstradan bir kamyonumuz oldu. Madem kutulardan B M C Fatih kazandık arkadaşlar. Şöyle kısa bir sefer yapalım. Keyfimiz yerine gelsin. Zaten düzgün bir, e, kart çıkaramadık. Düzgün bir kamyon kazanamadık. Şöyle eski emektar kamyonumuzla kısa bir nakliyat yapacağız. Paramızı kazanacağız. Sonrasında da videomuzu bitireceğiz. Hemen şöyle kamyonumu seçtim. Buradan da nakliye borsasına gidip ben düzgün bir iş seçeceğim. Güzel bir iş buldum. Bitlis'ten Mardin'e iki yüz altı kilometrelik kısa bir yol. Uzun sayılmaz. Canlı hayvan taşıyacağız arkadaşlar. Teslim süremiz üç saat, hemen onaylıyoruz. Ve yükümüzü almak için B M C Fatih'le hareket edeceğiz. Mazotumuz yarıdaymış bu arada. Da iki yüz otuz altı kilometreye yeter diye düşünüyorum. O yüzden sıkıntı yaşamayız bence. Yükümüz nerede bizim? Heh, tamam. İlerideymiş. Bakalım canlı hayvanları taşırken Fatih sıkıntı yaşayacak mı? Eski kamyon biliyorsunuz fazla ağır yüklere gelemiyor. Yani taşıyor da yavaş. Bayağı bir yavaş. O yüzden dedim gelemiyor diye. Şöyle kamera açımı bir değiştireyim de şuraya rahat rahat bir girelim arkadaşlar. Şöyle güzel. Pardon, geri vites almadım. Biraz çapraz girdik ama olur diye düşünüyorum. Güzel. Tek seferde aldık. Ne götürüyoruz? At taşıyoruz arkadaşlar. Canlı hayvan at taşıyoruz. Bitlis'ten Mardin'e. Kameramı artık düzeltebilirim.
Rota oluşturuldu.
Nereden çıkacağız biz?
Zuhsin iyi yolculuklar diler.
Sağdan çıkacağız. Oo. Yük bayağı bir büyük. Yola sığdırmakta sıkıntı yaşayabiliriz. Soldan bir yola çıkacağız. Şöyle ben şimdiden farlarımı açayım. Gösterge ışıklarımız falan yansın. Sıkıntı yaşamayalım.
Sola dönün.
İçeriye geçelim de rahat rahat görelim ya. Şöyle camlarımızı da bir temizleyelim. Harika. Harika.
Otobüs gibi değil. Burada içeriden de gözüküyor bu arada su sıkınca. Tekrardan sıkayım şöyle. Yine görelim. Gördüğünüz gibi su gayet güzel görünüyor. Evet, eski kamyonumuza yola çıktık. Madem ki oyun bize bunu hak gördü. O kadar kutu açtıktan sonra biz de <laughs> bununla bir nakliyat yapalım dedik. Valla kutu açılışı birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Ben biraz daha iyi bir şeyler bekliyordum. En azından Fatih değil de profesyoneli alsaydık ya. Değil mi? Bunun bir üstü profesyoneli bari alabilseydik ama denk gelmedi. Şans işte. Ne yapalım? Daha sonra tekrar deneriz. O altın zaten birikir. Bu kırmızı ışık yine hatalı değildir umarım. Hala bekliyoruz ama. Hadi be kardeşim. Yani ceza yemek istemiyorum ha gerçekten. Ceza yemek istemiyorum. Durduk yere para gitmesin. E hala kırmızı. Çok şükür. Çok şükür yeşile geçti. Çok uzun ya. Gerçekten bunlara bir el atılması lazım. Bomboş yolda böyle boş boş bekliyoruz yani. Gerçekten boş boş bekliyoruz. Yük de bayağı ağır. Fatih biraz zorlanacak arkadaşlar. Bakalım Fatih'i de tekrardan hatırlamış oluruz. Kaç kilometre hıza ulaşabiliyordu. Onu da tekrardan bakacağız. Bu arada güzel bir ayrıntı gördüm. Şurada. Şuradan kuş uçtu, geldi şuraya kondu, tekrardan da kalktı. İlk defa gördüm. Daha önce de vardı bu muhtemel de. Dikkatimi çekmiyordu. Güzel bir ayrıntı. Kuş geldi, elektrik direğinin üstüne kondu. Biraz bekledi, sonra tekrardan gitti. Güzel güzel, gerçekten güzel bir ayrıntı. Şöyle camımızı da açalım. Birazcık içeriye hava gelsin. Oh. Hem de Fatih'in sesini birazcık yakından dinleyelim. Şimdi şöyle düz yola çıkınca bakalım Fatih kaç kilometre hız yapıyordu. Tekrardan hatırlayacağız. Şu an elliye zar zor geldi. Yani arkada bayağı bir ağır yük var. Canlı hayvan. Artı onun dorsesi. Bayağı bir ağırız. altmış dedik. Güzel. Sanırım yetmiş seksen arasında falan kalır ya. Hatta şu an bile bayağı zorlanıyor. sekseni görmez ya. Görür mü? altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Özellikle zaten Fatih'le çıkacağız diye yolu uzun seçmedim. Sıkıntı yani. Yavaş yavaş bitmez yoksa. yetmiş üç, yetmiş dört. Güzel güzel, yeterli. Yeterli. iki yüz kilometre yolu biz bu şekilde her türlü bitiririz. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Varış noktamız ileride gözüküyor. Hemen kameramı şöyle dışarıya alayım. Gidelim ve hayvanlarımızı teslim edelim.
Evet.
Varış noktasına ulaştık.
Girişimizi yaptık. Buradan sonrasına dokunmayacağım. Reklam çıkıyor. Ondan sonrasında da oyun kapanıyor arkadaşlar. O yüzden hiç buraya bulaşmıyorum. Burada videomuzu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.